Arkadaşlar selam, 70 bin lira değerindeki 3 tane bıçak çekilişimin linki açıklama kısmında var. Sizler de tıklayıp katılabilirsiniz. Eğer Keydrop'a bakiye yüklemek istiyorsanız dostlar, FBB kodumu kullanarak %10 bonus kazanabilirsiniz. 10 dolar yatırdığınızda 11 dolar, 100 dolar yatırdığınızda 110 dolarınız oluyor. Yani %10 bonus kazanıyorsunuz. İstediğiniz şekilde de buralardan siteye bakiye yatırabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan katlamaya geçelim istiyorum. Kendi kasa savaşımdan açacağım ilk savaşı. Bayağıdır açıp katlayamıyorduk. Hemen kendi kasa savaşımı oluşturayım. 20 tane kasa koyuyoruz. Karşımıza botları yapıştırıyoruz. Bakalım 20 kasadan kaç tane bıçak çıkaracağız. Bıçak çıkma şansı sadece %2 olduğu için izleyelim bakalım 80 tane kasadan. Bence minimum 2 tane bıçak çıkacak. Hep birlikte göreceğiz zaten. Yanımızda Kalix, karşımızda Kaptan Mayer var. İlk profit itemi Mayer çıkardı. Bakalım daha iyisini çıkartabilecek miyiz? Bir tane Nightwish çıkardım. 7 dolar 59 cent. Güzel. Devam abi. Hala çok kasa var. İşte bu kadar. Dördüncü kasadan ilk bıçağı çıkardım. Bakalım daha fazla bıçak çıkacak mı? Çok erken geldiği için mükemmel oldu dostlar. Yani bir iki tane daha atacağını düşünüyorum. İki tane daha çıkabilir. Çıkarsa çok güzel para verir bu kasa savaşı. Çünkü profit itemlerle bile şu anda ikiye bölsek neredeyse bakiyemiz çıkacak gibi. Neyse 13 kasa var. İzleyelim görelim. Lilo hala hiçbir şey çekemedi. Bu arada bayağıdır item çeken de olmadı. Şu an bir tık kötü gidiyor gibi duruyor kasa savaşı. Evet hala ticket çekiyoruz. Beleş ticket çekiyoruz aga, olmaz böyle. Hadi lan. Oy güzel. Hem AWP Duality hem Nightwish geldi. İkisi de kullanılabilecek mükemmel skinler. Çekip kullanırım yani bunları. Eğer bu kasayı açsam ve bunlar gelse. Güzel abi. Devam ediyoruz. Hadi. Aa, karşıya da bir tane profit item çıktı. Az kaldı beyler. Az kaldı. Birkaç bıçak daha geleceğini hissediyorum ben. Yine gelmedi. Sağlık olsun. Hadi lan. Hadi oğlum. Karşıya çıkmasın da. Son 5 kasa kaldı. Umarım bu 5 kasadan bir tane daha çıkartabiliriz. Daha iyi kar edebilmemiz için. Nightfish çektik ya. Bir sürü geldi lan. Hadi oğlum şuradan yeşil bir bıçak. Karşıya da bıçak çıktı. Beyler çok iyi. Öndeyiz abi. Şu ana kadar yeni bir bıçak çıkmazsa her türlü öndeyiz. Kasa savaşını kazanacağız. Ve iyi de kar edeceğiz. 3 kasa geldi. 3 kasa kaldı ve bir tane daha M4 A1S çıktı. Sıkıntı yok abi. Her türlü olan 10 dolar fark var. Bir bıçak daha. Bu kadar basit arkadaşlar. %2 şansla 3 tane bıçak çıkardık. Gayet güzel bir kasa savaşı oldu. 120 dolar verip bakın ne kadar kazanmışız. 299 dolar kazanmışız arkadaşlar. İki katından 60 dolar fazla. Çok güzel bir kasa savaşıydı. Yaptığıma pişman değilim. Keyif aldım. 10 numara 5 yıldızdı. Bu arada nedense kasa savaşlarına konulamıyor ama arattığınızda açabiliyorsunuz. Yani normalde bu kasayı kasa savaşı yapmak çok mantıklıydı. Fakat nedense kasa savaşından kaldırmışlar. Ben konuşuyorum, geri açtıracağım. Toplu savaşlarda katlatabiliyor. Bu arada benim kasamı açtığınızda ben hiç para kazanmıyorum arkadaşlar. Bunu da aklınızda bulunsun. Hani promote de etmiyorum. Zaten çok riskli bir kasa. Açmanızı da önermiyorum. %2 şansla bıçak geliyor. Onun dışında %80 şansla batıyorsunuz yani.
%18'de katlanabilecek bir item geliyor. Zorlu bir kasa. O yüzden çok riskli. Şimdi Fire Serpent kasasından koydum 10 tane. Bu kasa çok değerli bir kasa dostlar. İçinden Nomad Knife Slaughter çıkabiliyor. AWP Lightning Strike çıkabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi karşıya da çıktı. Fire Serpent çıkıyor. Karambit Marble Fade çıkıyor dostlar. Umarım bunlardan bir tanesini biz de çıkartabiliriz. Çünkü 6 tane kasa açıldı. 81 dolar çıkardık. Yani bir kasa parası neredeyse. Keşke Underdog modunda açsaydım diyorum şu an ama son pişmanlık fayda etmez. Hala rezil itemler çıkartıyoruz. Hala. Hadi oğlum. Bir anda, bir anda koyalım şuradan. Bir şey diyeyim mi size? Yani şurada 6 12 tane kasadan 136 dolar çıktı. Sadece 2 kasa parası yapıyor. İnanılmaz kötü çektik yani. Karşı taraf bile şu an zarar edecek kazandığında. Neyse, buradan bir tane bıç aldık. Son iki kasa kaldı. Hala yenebiliriz. Hala yenebiliriz. Tek bir iteme bakar ama maalesef yine <laughs> kötü itemleri çektik. Son kasa. Son kurşun ve yine kaybettik dostlar. Karşı tarafın kazandığı parayı söylüyorum size. Kişi başı 600 dolar verdiler. Aldılar. Fitlediler. Biz komple battık. Şimdi bir tane daha kasa savaşı oluşturacağım ama bu sefer underdog açacağım dostlar. Şöyle 7 tane yeni gelen kasalardan koyacağım. Underdog'da koyuyorum abi. Hadi hadi yapalım şunu. Karşı tarafın iyi item çekmesi gerekiyor. Bizim ise kötü itemler çekmemiz gerekiyor. Çünkü underdog mod açtık. İlk kasadan 71 dolar çok kötü. İkinci kasa abi Ioforus çıkardık ya. 566 dolar çok kötü oldu bu. Gerçekten çok kötü oldu. Zınk. Oo, eyvah eyvah. Harbiden fark çok fazla. Artık kazanma şansımız kalmadı diyebiliriz. Yine güzel itemler çekmeye devam ediyoruz. Hadi lan. Hadi lan. Karşı tarafa da bir şey çıksın. Çıkmadı abi. Nextlemek istiyorum var ya, o kadar sonucu görmek istiyorum. Yapacak bir şey yok abi. Görmüş olduğunuz gibi yine katlayamadık. Son bir kasa savaşını hak ettik bence. Yani bundan da batarsak yapacak hiçbir şeyimiz kalmayacak. Yine pahalı bir item çektik. Karşı tarafa çok güzel para kazandırdık. Kendimiz de battık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi geliyorum. Pahalı bir kasa savaşı yapmak istiyorum. Bu da tabii ki Strange kasasıyla olacak. Direkt 1000 dolarlık kasa savaşını başlatıyorum abi. Umarım biz kazanırız. Hadi lan. Bak yanımda Imor var. Çok şanslı bir bot. Lütfen verdiğimiz paraları geri alalım. Zınk. Berbat çıkardık. Karşı tarafın çıkardığı itemleri görüyorsunuz zaten. 1000 dolar çıkardılar abi. Bize niye böyle itemler gelmedi ya? Vallahi tüm paramı harcayacağım gibi gözüküyor. Son kasa. Abi. İnanamıyorum ya. Harbiden hep bıçak çektikleri için onlar kazandı. Bakiyemi bitirmek istemiyorum. Açıklama kısmında dediğim gibi 70.000 TL değerindeki 3 tane bıçak çekilişimin linki var. Tıklayıp sizler de katılabilirsiniz.